Yeni bir videodan herkese selam. Bugün yeni bir dosya başlatıyoruz. Favori 5 ürünüm diye. Bunu böyle grup grup bütün makyaj malzemeleri için yapmayı planlıyorum. İlk konumuz da concealer'lar, yani kapatıcılar. Bir kapatıcı dosyası yapmaya karar verdim. Çünkü makyajda olmazsa olmaz dediğim en önemli şeylerden bir tanesi kapatıcı. Yüzün böyle eşitlenmesini, cilt tonunun dengelenmesini falan sağlıyor bence. Ki bana sorarsanız fondötenden çok daha önemli. Yani ben şu an mesela yüzümde fondöten yok ama kapatıcıyla pek çok şey dengeleyebiliyorsunuz. Yani en azından bence. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Şimdi en çok kullandığım markayla başlayacağım size. Bu markadan iki ürün göstereceğim ama bir tanesini çok kullanıyorum. Makeup Revolution. Bunu hepiniz bence biliyorsunuz artık. Ünlü Tarte Shape Tape'e de muadil gösteriliyor. Tarte Shape Tape'i kullanmadım. O kadar yüksek bir para verip yurt dışından getirtmeye gerek duymadım. Çünkü orada çok daha uygun fiyatlara satılıyor. Ama yani bence bununla muadilse neden ona gerek duyalım ki? Aşkımı şöyle <laughs> anlayabilirsiniz. 5 tane var. Bittikçe yedekliyorum. Pek çok rengini kullanıyorum. Yani açık tonlarını da kullanıyorum. Hatta mümkünse koyu tonlarını alıp kontür yapmayı da deneyeceğim bu ürünle. Ben de C1, C2, C4, C5 rengi var ve yedekte de var. İndirim olduğu zaman inanılmaz uygun fiyata düşüyor. 29 liralara falan düşüyor. Size şöyle anlatayım. Bu arada anlattığım bütün concealer'ları ben pudrayla sabitliyorum göz altlarımda. Çünkü göz altlarımda küçük şurada çizgiler var. Göz yapım dolayısıyla. Ve onları ne yaparsam yapayım, hangi concealer'ı kullanırsam kullanayım mutlaka çizgilere dolma problemi yaşıyorum. Fakat bu Makeup Revolution'la alakalı olarak çok ince bir katman sürdüğünüzde, zaten kapatıcılığı bayağı yüksek bir ürün. Çok ince bir katman sürdüğünüzde kesinlikle çizgilere dolma yapmadığı iddia ediliyor. Bence de öyle. Çünkü çok yağlı bir ürün değil. Çok kalın yapılı değil. Kapatıcılığı yüksek ama güzel kapatıyor ve böyle yani gözünüzün altında bir ağırlık yapmıyor. Bu arada benim önereceğim kapatıcıların çoğu hafif yapılı. Çok aşırı örtücülükleri yok. Çünkü ben çok aşırı örtücü ürünleri çok sevmiyorum. Onu baştan belirteyim. Bir de bu markanın daha sonradan çıkan Conceal and Hydrate serisi var. Bu o kadar iyi değil. Yani karıştırmayın diye bunu gösteriyorum. Benim kullandığım Conceal and Define şu. Bir de bunun beyazı var bu arada. Ben bunu böyle değişik makyajlar yaparken çok kullandım. Bitmek üzere bulamıyorum da. Bulursam mutlaka onu da yedekleyeceğim.
Diğer bahsedeceğim ürün Conceal and Hydrate. Bu bence, hatta şöyle netlesin. Bu bence diğer Conceal and Define kadar iyi değil. Biraz daha böyle sıvı yapıda. Ve böyle nasıl diyeyim? Yani çizgilenmeye daha müsait. Evet, daha nemli nemli ama böyle yani hem çok kapatıcılığı yok gibi hem de dediğim gibi biraz böyle çizgilenmeye müsait gibi. Ama Conceal and Define'ı mutlaka denemelisiniz. Dediğim gibi indirimde 29 liralara falan düşüyor. Hazır böyle Black Friday falan geliyorken de eğer denemek istiyorsanız bir şans verin derim. Bu arada ben en çok C2 ve C3 rengi, pardon C2 ve C4 rengini kullanıyorum. Bilginiz olsun. C1 bayağı açık. İkinci sırada en çok kullandığım ürünlerden bir tanesi L'Oreal'in Infallible'ı. Bunu daha çok böyle gece makyajlarında kullanıyorum ben. Hani en çok kullandığım derken günlük makyajımda çok kullanmıyorum. Çünkü bu aşırı kalın ve aşırı kapatıcı bir kapatıcı. Yani aslında bence isminin hakkını veriyor. <laughs> Yani şöyle, bu ürünü böyle ben günlük kullanmam. Çünkü yani göz altlarınızda çok büyük bir problem varsa bunu kullandığınızda biraz grileştirme yapabiliyor. Benim rengimle de alakalı olabilir. Bu More Than Concealer 322 Ivory rengi. Biraz beyaz. Yani bunu benim günlük kullanabilmem için göz altlarım çok morsa ve kapatmak istiyorsam mutlaka altına bir corrector kullanmam lazım. Sarı renkli. Sonra bunu kullanmam lazım. Bu çok grileştiriyor. Ama böyle hani göz altınızda büyük morluklar yoksa ama gece bir yere de gidiyorum şöyle pürüzsüz olsun diyorsanız bu çok güzel. Yine ben bunu sabitliyorum ama bence bunu normalde de sabitlemek lazım pudrayla. Çünkü biraz kalın yapılı bir ürün ve çizgilenmeye ve dağılmaya müsait bir ürün. O yüzden mutlaka bence bunu kullanıyorsanız pudrayla sabitleyin. Ama yani vicdanına kadar kapatır dediği, <laughs> bütün günahlarını örter dedikleri concealer'lardan bir tanesi bence. Bunu çok seviyorum. Ama dediğim gibi sadece özel günlerde kullanıyorum. Yani günlük makyajımda kullanacağım bir şey değil. L'Oreal Infallible More Than Conceal. Bunun böyle bu arada fırça başlıklarından da bahsedelim. Böyle büyük top gibi bir başlığı var. Biraz kalın yapılı. Sürümünü kolaylaştırıyor bu anlamda. Diğer bahsedeceğim favorime geçelim. Nars'ın şu Radiant Creamy Concealer'ından bahsedeceğim size. Bu arada bu dosyadaki tek pahalı concealer bu. Çok fazla yani bilmiyorum ben çok fazla ürün denediğim için mi bir fikrim yok ama yani sürekli aynı markayı kullanmadığım için çok yüksek fiyatlı ürünlere elim gitmiyor açıkçası. Aynı zamanda da muadilleri varken neden yüksek paralar verelim diyorum. Ama Bu verdiğim her kuruşa değen bir kapatıcı. Çünkü bu böyle ince yapılı ama kapatma özelliği de yüksek ve günlük olarak da kullanılabilecek bir ürün. Bir yandan da hatırlamaya <laughs> çalışıp elimde deniyorum. Evet. Yani ince ama örtücülüğü ve tenle bütünleşmesi çok güzel. Yine çizgilenme yapmayacak bir ürün bence. Çok aşırı nemli de değil, çok aşırı kuru bir ürün de değil. Yani bunun altına nemlendirici illaki bir şeyler sürersiniz ama çok yoğun bir nemlendirmeye ihtiyaç duymaz. Göz altlarınızı kurutmaz bir ürün. Bunu ben günlük makyajımda da kullanıyorum. Gece makyajlarımda da kullanıyorum. Ama dediğim gibi bu ürünlerin, yani bu tavsiyeleri ben göz altında çok büyük problemleri olmayanlar için yapıyorum. Çünkü benim çok büyük bir işte böyle gözaltı halkaları, morluklar vesaire gibi bir problemim yok. Sizin böyle bir probleminiz varsa daha kapatıcı, daha yoğun ürünler tercih etmeniz gerekiyor. İşte az önce gösterdiğim Infallible gibi. Ama onu da bence yani göz altında çok morluk olanlar göz altlarını kapatırken mutlaka alta bir corrector uygulamalılar. Yani koyu renk bir corrector'la kendi cilt tonunuzla o mor halkaları bir eşitleyip kapatıp üstüne concealer uyguladığınızda işte asıl o zaman almanız gereken performansı yakalıyorsunuz. Ama bu Nars'ınki de gerçekten hani bu pahalı ürünler için hep aynı şeyi söylüyorum. Böyle bir koleksiyoner değilseniz ve ya bir tane ürün alayım ve kalsın orada diyorsanız Nars öyle bir ürün. Çok aşırı pahalı değil bildiğim kadarıyla muadillerine baktığımda. Yani aşırı yüksek fiyatlı değil ama bir tık normalden daha pahalı ama yani tek bir ürün kullanacaksanız bunu kesinlikle kullanın. Şöyle bir üründen bahsedeceğim size. L'Oreal'in True Match'i. Şimdi bu ürünle ilgili şöyle bir anım var. Bu ürünü aldım ben. Yine indirimde böyle 19-29 o civarda bir şey aldım. Normalde 79-80 lira falan. Bunu uzun süre kullanmadım. Sonra böyle hani denemedim. Gün içinde şeyine bakmadım. Öyle hep aynı şeyleri kullanıyordum falan. Sonra bir ara bunu kullanmaya başladım. Çünkü tek koyu renkli concealer'ım buydu. Bendeki bu arada 2N vanilya rengi. Bunu böyle koyu renk diye kullanayım dedim ve gerçekten işte bu hani koyu halkaları kapatma özelliği olan bir concealer ve gerçekten çok hafif, sizi rahatsız etmeyecek ve böyle göz altına çizgilenmeyecek. Yani bunu ben bile pudrasız kullanıyorum, size öyle söyleyeyim. L'Oreal'in True Match'ini. Ve bunu yedekledim. Yani bir sonraki indirimde hemen gittim bir tane daha aldım. Şu yedeği, şu kendisi. Bunu da yani bence ilk bitireceğim concealer'lar arasındadır bu. Çünkü günlük makyajımda hemen hemen hiç fondöten kullanmadan yüzüme bunu uyguluyorum. Şuralara, şu kısma, çeneme ve alnıma uyguluyorum ve zaten fondöten sürmüşüm gibi bir etki yaratıyor. Çok beyaz olmadığı için de göz altlarınızla cildiniz böyle çok abuk farklılıkta durmuyor. O yüzden de çok güzel. Renk olarak da çok hoşuma gidiyor. Eğer benim gibi bir ten renginiz varsa böyle hafif buğday ama açık gibi de <laughs> sarı.
Alt tonlu bir renk tonunuz varsa 2N vanilya rengini bunda tercih edebilirsiniz. Ve yine diyorum, Black Friday geliyorken mutlaka mutlaka bunu yedekleyin. Geldik en çok kullandığım son 5. concealer'a. Fit Me'nin, Maybelline Fit Me'nin şu concealer'ları. Bende yine iki rengi var. Çünkü bir tanesini aydınlatma yapmak için, bir tanesini de yüzümü şekillendirmek için kullanıyorum. Bendeki 10 ve 15 numaraları. 10 ve 15 dediğine bakmayın. 15 numarası daha açık, 10 numarası daha koyu. Bu mantığı asla anlayamadım Maybelline'de. <laughs> Ama ya mesela şu an göz altımda o var. Şöyle yaklaşayım. Ben tabii ki pudra geçtim. Ama siz pudrasız yine kullanabilirsiniz. Aşırı örtücü değil. Mat bitişli, kendinden pudralı gibi. Dolayısıyla aslında pudraya çok gerek duymayan bir concealer. Ama ben de yine çizgilenme yapan bir concealer. Ama mesela şuralarıma, işte şuralarıma, <laughs> alnıma, burun çevreme, işte çeneme sürdüğümde buralarda sabitlemiyorum ben bu pudrayı. Sadece göz altında sabitliyorum ve gün içinde güzel bir şekilde dayanıyor. Dolayısıyla size de tavsiye ederim. Yani buna da bir şans verebilirsiniz. Maybelline Fit Me. Ya bunun zaten bence fanı çok fazla. Ben bu arada Maybelline Fit Me'nin fondötenlerini de çok seviyorum. Bir ara sürekli bunları kullanıyordum. Şimdi başka şeylere elim gittiği için bu 5. sıraya düştü. Yoksa bu da kötü bir kapatıcı olduğu için burada değil. Yani 5. sırada değil. Şimdi size bir bonustan bahsedeceğim. Neden bonus? Çünkü aslında sürekli kullanmadığım ama size tavsiye edebileceğim bir üründen bahsedeceğim. Uzun süredir hatta kullanmıyorum. Sadece yazın kullanıyorum diyebilirim. Garnier'in BB gözaltı kapatıcıları, Roll-On gözaltı kapatıcıları. Hatta eskisi bitmiş, kıyamamışım. <laughs> Yenisini açmışım. Şöyle bu şöyle roll-on tarzında metal bir başlığı var şurada, görüyor musunuz bilmiyorum. Ve bunun özelliği şu bence. Bunu eğer dolapta saklarsanız, özellikle yazın, çok ince bir yapısı var. Önce ondan bahsedeyim. Çok ince bir yapısı var. Ve gerçekten normal BB kremler kadar böyle kremsi bir yapısı var. Ama kapatıcılığı da çok güzel. Yani cilt tonunuzu çok güzel eşitliyor. Bununla ilgili yazın mesela dolaba koydunuz ya da kışın hani göz altınızda torbalar var ve onu kapatmanız lazım diyelim ki. Bunun başlığı metal olduğu için, şu roll-on kısmı metal olduğu için dolapta iyice soğuyor ve bunu böyle sürdüğünüzde, böyle masaj yaparak sürdüğünüzü düşünün. Sürdüğünüzde hem göz altlarınızı rahatlatıyor hem de içindeki işte o renk pigmentleri, yani bunda böyle çok yüksek bir kapatıcılık beklemeyin. Sadece günlük makyajda cildinizi eşitlemek için. Yani bence bu burun çevresine, alnına, çeneye, bunların hepsine ben sürekli uyguluyorum bu concealer'ları. Fondöten kullanmadığım zamanlarda ve bu yine öyle bir ürün. Ve gerçekten böyle cildi yormayan, fresh, taze ve bunu kesinlikle pudrayla sabitlemenize gerek yok. Çünkü krem gibi, hani cildinizle direkt bütünleşiyor ama renk de veriyor.
Bunu da size göstermek istedim. Yani şu anki favorilerimden değil ama böyle dönem dönem sürekli elimin gittiği bir concealer. O yüzden göstermek istedim. O yüzden ilk 5'in içine almayıp böyle ekstralara eklemiş oldum. Benim en sevdiğim kapatıcılar bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zil kutucuğuna basmayı unutmayın efendim. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.